Öncelikle enflasyonu durdurması gerekiyor.
Bildiğim kadarıyla yılda iki defa zam da bu hükümetle oldu.
İsterse dört kere yapılsın, beş kere yapılsın. Ekonomi bu kadar bozuk olduktan sonra her şey pahalılıktan faydası olmaz ki.
Ezilen taraf gene ezilmeye devam ediyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan iki bin yirmi dörtte geçerli olacak asgari ücrete ilişkin tek zam sinyali vererek asgari ücret zaten yılda bir kereydi, yine tek zam olacak şekilde çalışıyoruz dedi. Sizce asgari ücrete yılda bir kere zam yeterli olur mu?
İki kere verirken bire düşür. Hiç olacak şey mi ya? Gene, gene iki kere versinler de hiç değilse bire düşünce adamların morali bozulmasın.
E, tam versinler, bir kere versinler. Yani. Ha altı ayda, altı aydan altı aya veriyorlar ya. Ya bir kere versinler, tam versinler yani. Ya vallahi asgari ücret çok düşük. Mesela memurlar o kadar şey verdiler, bize vermediler mesela. Asgari, benim eşim asgari ücretle çalışıyor. Gerçekten şu anda asgari ücret çok düşük. Ben on sekiz yirmi lira bekliyorum mesela asgari ücretin öyle olmasını.
Şu şartlarda yeterli olmaz çünkü enflasyon sürekli artıyor. Öncelikle bir enflasyonun durması gerekiyor. Durdurulmadığı sürece milletin üstünde bir kambur oluşacaktır. Enflasyon durduğu takdirde tek zam geçerli olabilir ama şu süreçte doğru değil. Dolayısıyla asgari ücretin yılda enflasyona göre artırılması bence doğru bir şey. Şu şartlarda yılda iki sefer zam normaldir. Tek zam olduğu takdirde yine aynı sıkıntılarla insanlar mağduriyet yaşayacaktır. Yüzde altmış, yüzde yetmiş zam veriyorlar. Tekrar arkasından enflasyon çıkıyor. Bu şekilde de e, insanlar mağduriyet yaşıyor. Hiçbir anlamı kalmıyor yani. Öncelikle enflasyonu durdurması gerekiyor.
Bence yeterli değil. Yani zam yılda bir çok az bana göre. Türkiye, yani şaşırmadım. İki bile azken bire düşmesi gerçekten söyleyecek söz yok yani. Minimum yani bir vatandaş geçinmek istiyorsa kira on on ikiden, elektriği şusu busu zaten on beş bini harcıyorsa bir otuz bin olması lazım bence. En az. Zaten şu an eziliyorlar. on bin asgari ücret diyorsunuz. Daha ne kadar ezilebilir ki vatandaş? Türk milleti göya, Türkiye'miz, Müslüman ülkemiz ama maalesef yurt dışında Almanlar daha vicdanlı.
Bildiğim kadarıyla yılda iki defa zam da bu hükümetle oldu. Cumhuriyet tarihinde herhalde ilk, yani hafızam beni yanıltmıyorsa. Yılda bir kez zam, e, tabii miktarı çok önemli. E, on bir bin beş yüz, on üç bin, on dört bin olursa çok anlamı yok bunun. Yani yirmi bin bile olsa e, bence yeterli değil. Bu halk için e, üzülüyorum mu diyeyim, çok da bilmiyorum yani. Biraz hak ediş, insanların hak ettiği durum mu? Öyle geliyor bana. Söylenen enflasyon ben doğru olduğuna inanmıyorum. Şu anda enflasyonun yüzde yüzün üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. E, e, bu kadar zam verildi mi ücretlere? Verilmedi. E, yılbaşında da göreceğiz, memura falan normal eski rutine binecek bu işler. Ülkenin ekonomisi çok iyi değil. Yani bütün her şeyi sattılar. E, üretim yapmak lazım.
Yapıldığı söyleniyor ama maalesef her şey dışarıdan geliyor. E, e, döviz artıyor, dış güçler deniyor. E, artan dövizde e, sende olmayan bir şey artar tabii ki. E, dışarıdan bol bol döviz gelmesi lazım. Biz bol bol döviz gönderiyoruz.
E yeterli olmaz da isterse dört kere yapılsın, beş kere yapılsın. Ekonomi bu kadar bozuk olduktan sonra her şey pahalılıktan faydası olmaz ki. Önce ekonomi düzeltmek lazım. Zam çözüm değil. Önce piyasayı bir kontrol altına alsın, gerisi problem değil. Bir zam bile yetebilir. Bütün yani emekliye, memura, işçiye bir zam bile yetebilir. Dört tane de verse yetmez yani şu an ekonomik şartlarda. Ama genelde de asgari ücretlerde de tabii onlara da bir zam az. E, çünkü her şey pahalı, onların durumu daha kötü. En en az onlara da altı ayda bir iki şekilde verilmesi e, gerekir diye düşünüyorum. Acaba tek indirdi de ne vereceği önemli. Yani yüksek verirse tek tek kurtarabilir. Hani e, ekonomi düzgünse kurtarabilir. Her zamanki dediğim gibi yani ekonomi bozuk olduğu sürece beş defa da verse kurtarmaz. Ya ben de biz de öğretmeniz, kurtarmıyor yani. Ya yüzde kaç verecek şimdi? E, normalde yüzde yirmi, yüzde otuz veriyor. Enflasyon yüzde altmış olunca nasıl kurtulacak? Hiçbir şekilde kurtulamaz. Öncelikle ekonomi çözsünler de zam işleri kolay bence.
Bence olmaz. Çünkü enflasyon almış başını gitmiş. Ee, zam yapıldığı gün gıdaya, her şeye zam geliyor. Yani değişen bir şey olmuyor. Enflasyona ezdiriyorlar maalesef. Ee, eziliyoruz. Verilen zam miktarı az olduğu için değişen bir şey olmuyor ki. Yılda iki defa da verse aynı. Tek yapsa da aynı yani. Değişen bir şey yok. Ezilen taraf gene ezilmeye devam ediyor. Fark eden bir şey yok.
Yani ücretler az mı? Az. Ücretin artırılması lazım. Şimdi on bir bin lirayla bir ev geçinmez. on bir on iki bin lirayla artırılması lazım da yalnız bir sefer olur, iki sefer olur onu bilmiyorum. Belki beş sefer de gerekebilir. Zamlar oldukça ücretin artırılması gerekir. Doğal olan bu. Çok artırırsa bir kere de olsun, zararı yok. Yahut da enflasyon azalırsa bir kere de olsun. Vatandaş geçinsin. Mesela çoluğu çocuğu var, dört beş tane çocuğu var, okula gidiyor, ailesi var, ev kirası, şunu bunu düşünerek büyük bir zam yapılırsa o zaman bir kere de idare eder.